Anabolic beat.
Dedim ki yazmam gerekti. Hayat dahil bir sebepti. Ne çok erkendi ne çok geçti. Artık geldi uyanma vakti. Dedim ki yazmam gerekti. Ne çok erkendi ne çok geçti. Artık geldi uyanma vakti. Nereye gidiyor insanlar, kendinden emin miydi adımlar? Uyananlara sabah, uyuyanlara rüyalar var. Hedefin olmalı, hayalleri herkes kurar. Endişeyle bir bavula toplanmalıydı korkular. Bunları anlatandım, zorluksa atlatandım, sabırsa katlanandım, çoğu şeyi alttan aldım. Haklıysam dikti başım, lüzumu yok savaşın. Önce kendinizle savaşın, sonra doğrulara inanın. Bir adım atın, terazinizi kullanın. İki eşit ağırlık, yürek ve akıl. Öğrendiğin tecrübeyi yaşadığın doğruyu anımsatır. Geçen zaman sana geldiğin yeri hatırlatır. Kim bilir belki bir gün mutluluktan ağlatır. Belki sinirden güldürür. İnsan kendine aynadır. Duygular aynı, kararlar farklıdır. Her insan kendi hayatında bir taştır. Kimi piyon, kimi şahtır, kimi zihninde mattır. Kimi duvarlar örer hayatına kale gibi. Kimi kuvvetinden tercih eder fili. Kimi kurduğu düzenlerde veziri. Her insan kendi hayatının sefiri. Bunlar sadece bir örnekti. İstediğim aklımda bir film çizmekti. Senarist ben olmuşken bana düşen sabretmekti. Sonra eksiklerimi biçmekti. Söylediklerimi dinlerken sigara içmekti. Eksik bulup tümlemekti. İyilerini eklemekti. Huzuru yeşertmekti. Kusurları örtmekti. Lüzumları yerine getirmekti. Umutları fidan gibi dikmekti. Benliğime gerekti. Varlığıma bir sebepti. Satarsan ihanet, tutarsan hedefti. Batarsan sefalet, çıkarsan mücadeleydi. Atarsan fireydi, sarmalarsan emanetti. Susarsan ihanet, konuşursan gerçekti. Hayat herkes ayrı bir pencereydi. Kimi zaman aşk dolu bir tencereydi. Kimi zaman çöpten toplanan ekmekti. Kimi zaman sevgiliyle yapılan kekti. Kimine tek bir lokma, kimine ziyafetti. Aç gözlü olanlar birçok şeyi israf etti. Kiminin beğenmediğine kimileri şükretti. Bugün bir şeyler içime tak etti. Hangi insan neyi nasıl hak etti? Ben kendi hayatında bir terazi, dobra bilirlerdi, değildim mütevazi. Yarını bugünle kurdum, bugünün temeli mazi. Doğrularla sürülen hayat, ben seferber bir gazi. Takdim edeyim, bu da benim kalemim. Kimine hayatın kendisi, kimine düşler alemi. Kimi düşünür çevreyi, kimi bulur kendisini. Mutluyum böyle doğrularla alıp vereceğim nefesimi. Ben kendi ellerimle kırdım ulan kafesimi. Dedim ki yazmam gerekti. Hayat dahil bir sebepti. Ne çok erken ne çok geçti. Artık geldi uyanma vakti.